Merhaba Kur'an dostlarım, merhabalar. Ee, ben Araf suresindeyim. Tamamını okumayacağım, uzun bir, uzun bir sure ama birkaç tanesini paylaşmak istedim size. Ee, Araf suresi onuncu ayet. Ee, şöyle yapayım. Ey insanlar, şuna emin olun ki biz sizleri dünyaya dayanacak bir vücutla yarattık. Uygun bir şekilde yerleştirdik ve orada size yaşama ve geçim olanakları sağladık. Buna rağmen çok az şükrediyorsunuz. Bize çok az teşekkür ediyorsunuz ve çok az karşılığını veriyorsunuz. Burası biraz içimi <laughs> titretti açıkçası. Evet, az şükrediyoruz. on bir. Gerçek şu ki biz sizi önce taslak halinde yaratmış, sonra size biçim suret vermiş, sonra meleklere Adem'e secde edin, saygı gösterin, kabul edip ona yardımcı olun demiştik. Hepsi saygı gösterdikleri, yardımcı olmayı kabul ettikleri halde sadece iblis reddetmişti. Ee, burada şunu düşündüm ben kendim okurken. Demek ki melekler aslında bizlere yardımcı olmak için yaratılmışlar. Peki biz yardım talep ediyor muyuz? Ben kendimi düşündüğümde meleklerden yardım talep etmeyi daha yeni yeni öğrenmeye başladım. Mesela ruhsal koruyucumu yardıma davet etmeyi dua ederken yeni yeni öğrenmeye başladım. Bu, bu talebi yeni yeni yapmaya başladım. Devam on iki. O zaman Allah iblise emrettiğim halde Adem'e secde etmekten alıkoyan şey nedir diye sormuştu. İblis de ben Adem'den daha üstünüm. Çünkü beni ateşten, enerjiden, onu ise çamurdan yarattın diyerek kendisinin daha farklı olduğu için böyle davrandığını söylemişti. Bu sefer de Allah çekil git oradan, bulunduğun yerde böyle büyüklük taslayamazsın. Çünkü sen artık saygınlığını yitirmişlerden oldun diyerek iblisi bulunduğu melekler arasından kovdu, recm etti. Recm etti. Bakın bu recm ettiği başka nerede kullanıldı hatırlarsınız, kadınlarla ilgili kovdu anlamında kullanılmış burada. on dört. İblis bunun üzerine Allah'ım insanların son hesap günü kıyam edecekleri, diriltilecekleri, gerçekleri görecekleri mahşer gününe kadar bana süre tanı ve cezamı ertele diye istekte bulunmuştu. Allah da peki sana o güne kadar süre verilmiştir deyince İblis de Allah'ım sana yemin olsun ki bana verdiğin süre boyunca onlar için beni kovduğun beşerlerin nefslerini sıratın mustakim, itidal yani itidal orta yola uygun aşamaya getirmemeleri, Allah ile yapılan anlaşmaya sadık kalmaya ulaşmamaları ve vahiy kitaplarında bildirdiğin muhkem kurallarından uzaklaşmaları için yolları üzerinde oturup bekleyeceğim. Sonra önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından, kuzey taraflarından kendilerine yaklaşacağım. Böylece sen onların çoğunu sana şükreder bul, e, bulmayacaksın demişti.
Burada bir açıklama var, onu da paylaşmak istiyorum. Sonra tamamlayacağım. Ee, açıklama, ayetlerde belirtildiği gibi beşerleri gözlemekte olan şeytan, onların olumsuz nefslerini, e, nefslerine ait olumsuz bir düşünce oluşmaya başladığında hemen dikkati çeken bir lamba yanmış gibi bu düşünceyi fark eder etmez kabul etsinler diye fısıltılarına başlamakta ve onları kandırmaya uğraşmaktadır. Beşer bu olumsuz düşüncesini kabul edince de şeytanın kandırmasına uymuş olarak bu olumsuzluğu uygulamaya başlamaktadır. Dolayısıyla da şer dediğimiz bir olumsuzluğu düşünerek önce beşer başlatmakta, şeytan da bu olumsuz düşünceyi destekleyip gerçekleşmesi için onu kandırmakta ve olumsuz amel gerçekleşmiş olmaktadır diye bir sonuca varıyoruz. Hazreti Muhammed ile birlikte olan Ebu Bekir'e birisi sürekli hakaret ediyor ve Ebu Bekir cevap vermeyip sadece dinliyordu. Peygamber ise tebessüm ediyordu. Ebu Bekir bir süre sonra kızıp karşılık verince Hazreti Muhammed hemen yanlarından ayrıldı. Bu ayrılışın nedenini sorunca da Hazreti Muhammed, sen sustukça bir melek senin yerine cevap veriyordu. Fakat sen ağzını açınca yanına hemen şeytan geldi. Ben de şeytan geldi diye ayrıldım şeklinde cevap verdi Kütubu, Kütubu Sitte'de. Çünkü Ebu Bekir olumsuz kızgınlık nefsiyle cevap vermeye niyetlenmeye başlayınca hemen şeytan gelmiş olmaktadır. Bu konuda Hazreti Muhammed şunu söylemiştir. Şeytan İnsanoğlunun kalbinin üzerinde tünemiş vaziyette bekler. Allah'ı zikredince siner, çekilir, gaflet etse vesvese verir. Paylaşmak istediğim yer bu kadar. Benim kendimce anladığım kadarıyla bu ikinci sefer okuyuşta biraz daha Kur'an'ın da bana daha farklı açıldığını idrak ediyorum. Demek ki şeytan aslında bizim, hani bize öğretilen gibi dışarıda bir yerde değil, şeytan bizim içimizde bir enerji, kalbimizin üstünde tünemiş bekleyen, e, bizi hep Allah'tan uzaklaştırmaya söz vermiş, and içmiş bir güç, bir enerji. Ama benim kontrolüme verilmiş. Yani ben eğer Allah'ın, e, ben Allah'ı seçersem, Allah'ın tarafında olursam şeytanın bana bir etkisi söz konusu değil. Ne zaman ki ben nefsim vasıtasıyla bir olumsuz enerji başlatmış olurum, bir düşünce enerjisi, e, o zaman şeytanın bana müdahalesine izin verilmiş olur. Şeytan artık o zaman e, bana müdahale edebilir hale gelir, vesvese vermeye başlar. İşte aslında bizim içimizdeki bu vesveseleri duymamız, e, nereden geldiğini anlamamız bu nedenle çok kıymetli.
E, demek ki şeytana da bu şekilde bakarsak e, kendimizi de daha iyi anlayabiliriz. Yani hangi düşüncelerim e, nefsimle alakalı ya da vesveselerim hangileri işte şeytandan geliyor. Bunları böylece kolaylıkla idrak edebilirim. Ama e, şunun sözü var. Beni seçen kullarıma şeytan bir şey yapamaz diyor Rabbim. Dolayısıyla şeytandan korkmama gerek yok. O bir düşünce enerjisi. Benim elimde. Ben ne, ben ne yapıyorum? Ben neyi seçiyorum? Ben Allah'ı seçmeye niyet ettim. Nefsimi terbiye etmeye niyet ettim. Şeytandan uzak kalmaya, nefsimden uzak kalmaya, Allah tarafında olabilmeye niyet ettim. Her anlamda, sözlerimle, düşüncelerimle, duygularımla, inançlarımla, eylemlerimle niyet ettim. Rabbim bize bu yolu kolaylaştır, bize bu yolu e, güzelleştir. Elif Yersel, sevgiler.